Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim bir dağın yamacında kalmış Nathan Efendi. Ve galiba karşıya doğru atlayacağız şu şekilde.
Buradan. Tamam. Pek de iyi bir fikir değil de. Oh!
Evet, buradan devam edeceğiz sevgili dostlar.
Ah siktir.
Geliyorum. Oh.
Şuraya zıplamamız gerekmiyor muydu?
Harikaydı.
Gücünü harcama. Daha işimiz bitmedi.
Önden buyur lütfen.
Umarım dayanır.
Abi buradan Q'ya basılı tutarak çıkmamız lazım. Hı. Ve bu diğer tarafını atlamamız lazım. Dur bakalım. Tamam. Şuraya atlamamız lazım.
Oh!
Güzel.
Girdim.
Uş. Oy.
Ah siktir. Ah.
<laughs> Çok iyi.
Hey, biliyor musun? Bir şeyleri kırmakta çok çok yetenekli. Özellikle kayalıklarda.
Bir de bana sor. Tanrı aşkına.
İyi misin?
Evet.
Öf, çok geliyorum böyle şeylerde.
Söyledim mi?
Evet, evet, evet.
Anksiyetem artıyor.
Tamam bekle. Baş, başka bir şey var mı? Ya siktir.
Ayva yedik, harika.
Bu durum genetik herhalde ha?
<laughs> Belki de.
Buradan senin yanına gelemem.
Oh, başardın. Ama ellerimi hissetmiyorum. Panama'da o gelmiş anlaşılan.
Oğlum adamın elleri üşür lan harbiden. Çok soğuktur burası.
Bekle biraz. Aa, çıkaracağım seni.
Maymun Sam ve Maymun Nathan iş başında. Maymun kardeşler.
Evet işte oldu. Bensiz ne yapardın ha?
Muhtemelen evde sıcak kakao içmek.
<laughs> Çocuk musun sen?
<laughs> Yani.
Şu an sıcak kakao istemiyorum deme bana.
Şey yani... Evet.
Şuradan tırmanacağız.
Kesinlikle.
Ha yok. Direkt şuraya çıkacakmışız be. Öyle bir şey yapmayacakmışız.
Hadi bakalım.
Abi lütfen artık şu platform bitsin be. Vallahi sıkıldım ya. Üf, maymun gibi damdan dama zıplamaktan sıkıldım ya. Ne zaman bitecek bu?
Tanrım.
Gel gel.
Tamam.
Bakacağız.
Hallettim.
Bu neydi be?
Tamam, gittiler.
Umarım bu salaklarla işimiz bitmiştir.
Evet.
Niye saklıyorsunuz oğlum adamlara? Ne yaptılar size? Güzel. Nereye gitmemiz lazım? Buradan gitmemiz lazım galiba.
Hey, eh, dikkatli ol.
Uf, amma zorluymuş ya.
Patlamadan sonra zayıflamış olabilir.
Ben daha çok böyle damdan dama atlamaktan ziyade hani çatışırken araçtan araca atlayacağız.
Paha biçmeli.
Öyle bir şey bekliyordum.
Ama bence Rafe doğrusunu bilir.
Kayalarda dağcı gibi gezeceğimiz bir oyun beklemiyordum. Biraz can sıkıcı.
Hey Sam, yardım etsene.
Şuna bir el at da birlikte kütüğü kaldıralım sen.
Aa, dur. Ya tüneli ayakta tutan tek şey buysa?
Öyleyse özür dileyeceğim.
Pekala. Hadi.
Heh, bak işte sıkıntı yok.
Evet, sonunda.
Hadi oğlum, hadi yürü. Hadi oğlum. Ups.
Neyse, buradan.
Çok güzel. Bu oyun benim sinir stres seviyemi arttırdı arkadaşlar. Örümcek Adam'da ne güzeldi. İstediğimiz gibi atlıyorduk, zıplıyorduk, dönüyorduk, dolanıyorduk. Bunda öyle değil ya. Bunda böyle bir, bir sorun, bir problem var yani.
Şu şeyler sağlam mı sence?
Bence sağlam. Hey, çok dikkatli ol, tamam mı?
Kesin bunlar kırılacak. Bunları buraya kim inşa etmiş ya? Ne kadar saçma olmuş burası.
Oh. Hey, aşağı bak.
Ah, siktir. Ah!
Oha, gemiye bak.
Dikkatli ol demiştim.
Teşekkürler. Daha tamam. Ah, tamam, iyiyiz. İyiyiz.
Ama kırılmadan inelim de altından. Şey üstünden. Yani şu, şu ortamda yani onu açıp bir şeyler yazmak mantıklı mı sence kardeş? Heh. Olmadı, yanlış yaptık. Tamam.
Ya. Olmuş yandakine ha. Devam et. Sonunda be. Bitti galiba bu kadar. Pla- Umarım yani.
Fırtına sertleşiyor. Nasıl gidiyor? Mağaraya girmek üzereyiz. Mağara mı? Evet. Bir süre bağlantı kopabilir. Merak etme. Peki. Senin için lambayı açık tutuyorum. Peki.
Lambayı açık tut.
Sonra görüşürüz.
Dıbı dıbı dıp dıp. Lambayı açık tut. Dıbı dıbı dıp dıp.
Ha. <laughs> Başardık. İyi yol geldik ama. Şu Shoreline'cı herifler hemen mağaranın yanında.
Evet. Ama bence önce biz geldik.
Aha, sularla kaplı bir yere girdik. Bir bu eksikti. Buz gibi havada çık. Karda fırtına dolaş, sonra suyun içine gir. Oğlum tırık olursunuz tırık.
Hadi. Buradan. Mükellef bir kahvaltı etmediğim iyi olmuş.
Korkunç Aziz Dismas heykelleri bak.
Basamak oyulmuş bak.
Nathan, artık korsan mağarasındayız diyebiliriz. Oo. Şey, kapı mı?
Evet öyle gibi.
He. Elimizi sokacağız buraya.
Gel.
Ama bu çok tehlikeli.
Şuna bak.
Kolunu koparabilir oğlum.
Biraz kaygan gibi. Burada kulp benzeri bir şey var.
İyi. O zaman çekmeye çalış.
Ne? Tuzak olabilir ama.
Elin zaten içeride. Yani en kötü ne olabilir ki?
Kolu içeride kalabilir.
Ee, mesela elimi kaybedebilirim.
Sana güzel bir kanca alırım. Çeksene hadi.
Gel sen çek. Senin yüzünden girdik bu işe.
Kanca varmış. Evet tamam çeviriyorum.
Adama bak ya. Ne bencil herifsin sen. Allah. Hmm, şey kapıymış. Dönerek açılan kapılardan.
Gerçekten mi?
Vay vay vay.
Oldukça ilginç bir dekor.
Galiba bir bilmece daha geldik arkadaşlar.
Ey hak ettiğini kanıtlayanlar, cennet sizi bekler.
Çünkü öyle ilerliyor oyun.
Siz hak etmeyenlerse korkunç kaderinize hazır olun.
Platform, çatışma, bilmece. Platform, çatışma, bilmece.
Eh, anlamış olduk ki Avery'nin korsanlığı şairliğinden daha iyiymiş.
Öyle gidiyor.
Bu, bu Avery'nin değil.
Nasıl yani?
Bak,
Rhode Adası korsanlığı.
Thomas Tew.
Ama o yazmış olamazdı. Yani mühür onun mühürü ama Tew de Avery'nin saldırdığı gemilere saldırırken öldü.
Ha, evet, hikayelerde anlatıldığı kadarıyla biliyoruz.
Bu gerçekten de Tew'den kaldıysa nasıl oldu da tüm bunlara karıştı peki?
Gerçekten güzel bir soru.
Şimdi şurada bir şey var.
Kim sence bu adamlar?
Hmm. Bir kenara yaz diye bir şey yapmış.
Ha, sanırım bunlar beceremeyenler.
Bir, bir günü kaydı bul diye bir şey çıktı.
Bence Avery da Thomas Tew bizi korkutmaya çalışıyor.
Bir tane başarım daha kazandık şeyden.
Ama neyse ki biz bitkin hazine avcılarıyız.
Bunları satabiliyor muyuz acaba Steam'de?
<laughs> Neyse ki.
Satabilsek güzel olur. üç beş cebimize girer. <laughs> üç yüz liralık oyun alıp. Ops, şuradan gideceğiz. Yok abi, platform devam ediyor. Bitmemiş şey.
Bu köprü de diğerleri kadar güvenli gibi.
Eh, hala ayakta işte.
Ünlü son sözler.
Ups.
Ah, tamam taşıyorum.
Ya şunu yapmak çok zor bak.
Hadi.
Sallanıyor langır lungur. Böyle hareketli mekanik şey, köprünün doğal halde sallanmasını yapmak bence zor olsa gerek.
Bu köprüler kanuna uygun yapılmamış.
Hayır uygun.
Bu nasıl bir dağ oğlum?
Korsan kanununa.
<laughs> Fena değildi.
Harika. Yeni bir yer daha geldi. Süper.
Aa, hayır be.
Süper ötesi.
Hala ayağımda önceki kaymalardan kalma çamurlar var.
Ah, tamam, tamam, tamam. Ah, ah. Vay be, artık ustalaştım.
Şey, Tew burayı Avery mi inşa etmiş? Bu mantıklı gelmedi.
Aa, bana da gelmedi.
Buradan şuraya çıkacağız.
Avery hazineyi saklamak istiyorsa neden başka bir korsanı çağırsın?
Belki onu tayfası gibi görmüştür ha? Belki ona da Aziz Dismas haçı yollamıştır.
Evet. Belki Tew hazineyi çalmıştır.
Lütfen öyle deme.
Ha, yakında öğreneceğiz nasıl olsa.
Ulan Nathan, harbiden evinde otursan sıcak kahveni içsen daha iyiymiş ha. Kakaonu içsen. Bu ne biçim bir ortamdır böyle ya. Evet. Ops. Yo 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 yo. Nathan.
Artık oradan dönemeyiz.
En azından çukura falan düşmedik değil mi?
Nathan, Nathan. Yeni bir bilmecemiz var. Bir bilmecem var çocuklar.
Bu aa, çok detaylı.
Evet öyle.
Nasıl yapacağız peki?
Bir kol daha. Evet şimdi şu eli alacağım.
Uuu.
Wow.
Tanrım.
Demek ki buraya elini soktuğunda şak diye bıçaklar çıkıyor. Doğru şekilde ayarlamak gerekiyor.
Karmaşık bir test gibi mi veya bir deneme?
Evet. Belli ki bu adam bu işi başarmış.
Öyleyse biz başaralım.
Şimdi nasıl yapacağız bakalım.
Altta bir şey var.
Aa, bu bir kova.
Hı.
Su doldurmamız gerekecek galiba kovaya.
Tamam. Sırada ne var?
E doldur suyu.
Ha. Kova doldu.
Tamam, bana getir.
Ya abi neden bütün işi biz yapıyoruz? Sam'in başı belada. Kolumuzu biz tehlikeye atıyoruz. Şeyi biz tehlikeye atıyoruz. Sam çok az çalışıyor. Tamam kardeşimiz kardeşimiz için yapıyoruz da onun da bir bu işte birazcık daha etkin olması daha mantıklı değil mi?
Şu büyük çark gibi şeye koyacağım.
Tamam.
Hoppala.
Bakalım bu çarklar ne işe yarıyor?
Hmm, şimdi çarkları oynayacağız böyle çarklarla.
Tamam, galiba burada neler döndüğünü anladım.
Üç haçla ilgili bir şey mi bu?
Neymiş?
Evet. Bence bunlar İsa, iyi hırsız Dismas ve kötü hırsız Gestas.
He. En üstte su olacak.
Bence beyaz haç Dismas.
Siyah haçta Gestas.
Tamam. Tamam anladık. Şu beyaz üste gelecek. Bunu, bunu üste getireceğiz abi. Tamam. Dur. Şuradaki açı değiştirmemiz lazım. Dur. Şunu bir, şunu bir üste getirelim kardeş.
Hey, baksana, kovayı üste koyunca bir şey hareket etti.
Tamam.
Mekanizmadan kapıya giden bir kanal var.
Tamam, kova üste gelecek o zaman.
Tamam. Şunu değiştirsek olmaz.
Orada kalsın.
Dur. Şöyle yapacağız. Şunu değiştireceğiz. Dur. Lan yok yok. Dur. O güzeldi. Bu kalsın. Tamam. Şunu bir değiştirelim. Tamam. Bunlar burada kalacak. Çünkü şöyle yapmak istiyorum ben. Şunu. Şunu. Heh. Böyle olacak. Çok güzel. Şunu biraz aşağı alalım. Hatta dur. Bunu bir, bir tane daha aşağı alalım. Tamam. Yok. Bununla oynama. Bununla oynama. Şununla oyna. Tamam. Şimdi oldu galiba. Dur. Hayır. Geri gel. Tamam. Güzel. Şimdi şunu yer değiştirebiliriz.
Sence oldu mu?
Oldu.
Kolu çekmeyi deneyebilirsin.
Deneyebilirim.
Bence oldu.
Nathan, Nathan. Bunu yapabileceğine emin misin?
Yalnızsa baştan oynayacağız da gerçekte olduğunu düşünsenize bir kere hakkınız var.
Şu ana kadar evet. Ah, siktir. Ah!
Ah, işte bu. Siyah ve beyaz haçların yerini değiştirdin.
Ama dedin ki...
Hayır demedim. Yanlış anladın.
Tamam. Kıl payı atlattık.
Sen iyi misin? Ah, işte bu.
Hala hayattayım.
Siyah ve beyaz haçların yerini değiştirdin.
Ama dedin ki...
Hayır demedim. Yanlış anladın.
Galiba böyle düzelteceğiz bunu. Ulan az önceki aynısı mı oldu? Şimdi doğrusunu yaptık. Siyahla beyazın yerini değiştireceğiz dedik değil mi? Yanlış mı yaptık ya?
Nathan!
Nathan patates oldu.
Neler döndüğünü anladım.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki
Üç haçla ilgili bir şey mi buldun?
Evet.
videoda bunu de- tek tekrar deneyeceğim.
Bence bunlar İsa, iyi hırsız Dismas ve kötü hırsız Dismas.
Ee, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.
Bence beyaz haç Dismas.
Kendinize iyi bakın.